Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz yine. Şimdi bugün de sizlere, öğrencilere de hitafen fırında makarna yapacağım. Beşamel soslu kaşarlı fırında makarna, çubuk makarna kullanacağım. Suyumu tuz atıp kaynattım ben. Ben tam buğday makarna kullanıyorum veya kepekli ama tercihen normal çubuk makarna da kullanabilirsiniz, spagetti. Ben bunu tercih ediyorum. Şimdi kaynayan suyumuza bir paket koyayım. Çünkü e, borcamım biraz büyük. Hepsini koymak istiyorum o yüzden. Koyuyorum. Makarnalarımı haşlayacağım. Daha sonra beşamelimi hazırlayacağım. Bu şekilde bütün bütün ben e, spagetti makarnamı koyuyorum. Hiç kırmadan. Yavaş yavaş tencereme kaynayan suya ekledikçe yumuşamaya başlıyor makarna. Yani bütün oluyor bu şekilde. Şimdi haşlamaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi makarnam suyunu da çekti. Tam kıvamında pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu ben soğuk sudan geçireceğim. Gerek bile kalmayacak aslında ama olsun. Yine de bir soğuk suya tutmak istiyorum. Daha sonra beşamel sosunu hazırlayacağım. Şimdi haşlanan makara, makarnamı, çok özür diliyorum. Şöyle bu şekilde bir borcama yayabilirsiniz. Ben bir paket kullandım, yineliyorum. Yarım paketten de yaparsanız kabınızı daha küçük seçeceksiniz. Bu burada bekleyecek. Dilerseniz sıcakken buna tereyağı veya normal bir peynir de koyabilirsiniz. Üzerine sadece kaşar peynir konacak çünkü. Yani ufalanabilir, gayet de lezzetli olabilir. Şimdi makarnamın beşamel sosunu hazırlıyorum. Şöyle biraz tereyağı kullanıyorum. Gerekirse margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Erittikten sonra iki kaşık unum var. Bunu ilave edeceğim. Ve bir buçuk su bardağı da sütüm var. Aslında beşamel ölçüsünü size tam olarak vermek istiyorum. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağı normali, bir buçuk yemek kaşığı un ve bir buçuk su bardağı süt normalinde tam kıvamında tam bir beşamel sostur bu. Ama benim makarnam bir paket olduğu için biraz, yani iki, iki yemek kaşığı un kullanıyorum. Biraz da fazla tereyağı. Sütüm de onun, onun için iki su bardağı kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi tereyağı eridi. Ben devamlı çırpacak kullanıyorum topaklanmaması için. Kaşıkla da yapılabilir ama çırpacakla daha rahat ve daha kolay olacaktır. Unu güzelce bir kavuruyoruz. Şöyle un kokusu olmayacak. Sütünü ilave edeceğim daha sonra.
Ocağın altı da açık. İşte fırçayla daha rahat olacaktır. Mutlaka bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi altını kısıyorum. Unum kavruldu. Önce bir bardak sütümü, soğuk sütümü ilave edip sürekli karıştırıyorum. Kıvamına bakacağım. Gerçi iki su bardağı süt alacaktır. Önce bir topaklanmasını önleyeyim. Soğuk sütten bir daha ilave edeceğim. Biraz açıyorum tekrar ocağımın altını. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Şimdi kısıyorum. Yine sütümden ilave ediyorum. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok koyu bir kıvam olmayacak. Yani sütü ona göre e, kendiniz ilave edebilirsiniz. Biraz sulu bir beşamel sos istiyorum ki fırında da koyulaşması için. Şöyle yine karıştırıyorum. Yine ocağımın altını biraz açıyorum. Baharatlarımı da ekleyeceğim tabii ki en son. Biraz daha süt isteyecek. Yarım bardak kadar, yani iki buçuk su bardağı süt olmuş olacak sanıyorum. Dediğim gibi ben biraz sulu bir kıvam elde etmek istiyorum beşamel sosu ki makarnanın tüm içine de e, bu beşamel sosun inmesini istiyorum. Her yerine sadece üstünde kalsın istemiyorum. O yüzden yarım bardak daha süt ilavesinde bulundum. Bence bu yeterli gelecektir. Şimdi kaynamaya başlayınca baharatlarımı ilave edeceğim. Evet, şimdi kısayım altını. Biraz tuz koyacağım. Makarnama da biraz koymuştum çünkü. Karabiber ve kırmızı biber. Baharat seviyorsanız. Beşamel sosla karabiber çok yakışacaktır. Evet. Şimdi kaynamaya başladığında makarnamın üzerine dökeceğim. Evet, beşamel sosumun kıvamı tam kıvamında oldu. Artık kaynıyor da altını kapatıyorum. Ben e, makarnama birazcık da tulum peyniri ilave ettim. Lezzet vermek adına şöyle makarnamın üzerine beşamel sosumu her tarafa eşit gelecek şekilde yayıyorum.
Bu da tam bir ana yemek olabilir. Yani e, bununla gerçekten e, öğrenciler, gerçi öğrenciler makarnadan bıkmış olabilirler. Ama değişik bir makarna tarifi isterlerse bunu denemelerini öneriyorum. Tam bir doyumluk ana yemek. Şöyle bir spatula alabilir miyim?
Tabii ki.
Biraz e, beşamel sosumun altına da geçmesini istediğim için şöyle hafif şu şekilde karıştırıyorum. Makarnamın tümünün beşamel sosa bulanmasını istediğim için. Ama siz üstte de bırakabilirsiniz. Lezzet alta da geçsin istiyorum. Evet. Şöyle düzelteyim. Evet. Şimdi kaşar peyniri. Biraz ben bol kullanacağım. Çünkü üzerinde nar gibi kızarmış bir kaşar peyniri görmek istiyorum. Şöyle. Bu bayağı e, kalabalık aileler için oldu bu porsiyon. Yani bunu dediğim gibi makarnanın üçte bir paketini de kullanarak yapabilirsiniz. Ben tam paket kullandım. O yüzden çok fazla oldu. Şimdi bunu fırına veriyorum ama iki yüz santigrat derece, çünkü kızarmasını istiyorum. Evet, fırın makarnam servise hazır. Gerçekten enfes görünüyor. Ben üzerini biraz kızarmış seviyorum. Çünkü içerisi akışkan bir kıvam. Şöyle göstermek istiyorum. Sıcak sıcak. İçerisindeki peynirler erimiş vaziyette. Şöyle. Gerçekten nefis. Şöyle tekrar yerine koyayım. <laughs> Afiyet olsun. Enfes bir fırın, beşamel soslu fırın makarna servise hazır. Hoşçakalın.